Mermi değiştiriyorum.
Fehmi abi. Fehmi abi.
Orospu çocuğu sen miydin lan?
Abi.
Sen miydin o puşt?
Fehmi abi.
Abi diyor bir de hala yavşak herif. Erkek sen sıkarsın lan tam şu anda.
Güzel. Yat lan aşağı.
Siz.
Yat, bırak, bırak tabancanı at uzağa. Abiymiş.
Oğlum kimse mi yok burada?
Abiymiş. Abi ya böyle abi.
Orospu çocuğu. Biz sana inandık lan.
Yat lan aşağı.
Hop, kaldır.
Yat lan aşağı.
At o silahı. At o silahı. At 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 at. Ne yaptığını sanıyorsun lan sen dümbük? Haddini aşmaya başladığında belliydi zaten.
Ulan sen de bizi.
Orospu çocuğu. Haydar. Başına bırakamam. Bora durdur şunu. Ben söz verdim. Normal bir şekilde artık hayatımıza devam etmek istiyorum. Sana söz veriyorum. Kimsenin başına bir şey gelmeyecek.
Otoban polisi yapacaklar.
Otoban faresi mi yapacaklar?
<laughs> Otoban polisi.
La hayvan benimkini niye yedin amına koyayım?
Zaman yeni.
Oğlum ikisini birden.
Seninki sağda sağda. Seninki sağda.
Direkt çıkacağım gerekirse tek başıma hepsini teker teker indireceğim. Ya da ben de ölürüm gerekirse. Yapacak.